Kurduğumuz dernek neden 2023'e sarktı açılışımız? Hem ülkemizde bir pandemiden dolayı sarktı, hem tam açılış yapacağız depremden dolayı sarktı. Nasip bugüneymiş. Bugün de hep birlikte derneğimizin açılışını yapacağız. Emekliler Derneği her zaman Ataşehir'in, hatta Anadolu yakasının tüm emeklilerini kapsar ve tüm emeklilerinin haklarıyla ilgili mücadele edecek. Değerli misafirlerimiz, sevgili başkanım, biz derneğimizi kurarken bir apartmanın küçük bir odasında 5 kişi bir araya geldik ve derneğimizi kurduk. Derneğimizi kurduktan sonra sevgili başkanıma gittik. Dedik ki bize emeklilere yakışır bir yer. Sağ olsun kendileri o gün araştırma yapın dedi bize. Siz bir yer tahsis edin, biz size gerekli yardımları yapacağız ve emeklilere yakışır bir şekilde emeklilerin oturup çayını içebileceğini, emeklilerin gazetesini okuyacağını, emeklilerin orada hoş vakit geçirebileceği bir yer tahsis edeceğini bize sözünü verdi ve bugün içinde açılışını yaptığımız bu mekanın yapımından içindeki tüm malzemesine kadar bize destek oldu. Ben bu destekten sonra tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Sağ olun başkanım. Şimdi emekli olmaktan korkan arkadaşlarımız var. Emeklilerin emekli olduktan sonra psikolojisini bozulan, ya ben artık işe yaramıyorum diye arkadaşlarımız geldiler bizlere. Biz burada emeklilerin gerçekten de artık işe yaramadıkları değil, asıl işe yarayacakları dönemleri başladığını kendilerine söyledik. Hemen yan tarafımızda da bir atölyeler kurduk. Kadın üyelerimizle birlikte bu atölyede üretim yaptık. Bu üretimden birçok emekli üyelerimiz kendisine gelir elde etmeye başladı. Hatta bazı siparişlerimizde yurt dışından da sipariş aldık. Bu şekilde hem evden çıkıp hem de psikolojik olarak kendini rahatlatma açısından bir çabanın içerisine girdi. Bundan dolayı da ben çok mutluyum.
Bugün programımızın büyük bir bölümünü, eğlence bölümünü iptal etmek zorunda kaldık. Nedeni Kuzey Irak'taki 6 tane şehidimizden dolayı açılışımızın büyük bir bölümünü, eğlenceli bölümünü iptal etmek zorunda kaldık. Ben şehitlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı ve ulusumuza da başsağlığı, sabırlar diliyorum. Bu tür şeylerin bir daha yaşanmaması için el birliğiyle birlikte çalışmamız, birlikte mücadele etmemiz gerektiğine inanıyorum. Ben tekrar geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Mutlu ettiniz. Desteğinizden dolayı çok çok teşekkür ederim. Her zaman burası sizin bir eviniz. Bütün emeklileri ya da emekli olmayıp burada gelip hoş bir vakit geçirmek için herkesi bekliyoruz. Burası sizin eviniz. Ben tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Var olun, sağ olun.
Sayın Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Konuşmalarını yapmak üzere Ataşehir'imizin kurucu başkanı, Belediye Başkanımız Sayın Battal İlgezdi'yi mikrofona davet ediyorum. Arz ederim başkanım.
Öncelikle özür diliyorum. Çok spor geldim. Bugün tatil günü.
Biz seni öyle seviyoruz.
Evet. Siz sevgili emekler demeyeceğim, delikanlılar, kadınlarımız, öncelikle muhtarımız, sevgili ilçe başkanım, hepinize merhaba. Başkanım gel şöyle. Bak burada hiç şöyle emekli olan kimse var mı? Herkese azim var, ufku geniş, dünyası farklı insanlar var. O anlamda burada bunun kurulması, emeğe geçen tüm dostlarımıza, sevgili başkanımıza, rahmetli olan eski başkanımıza ben huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sevgili başkanım, yaptığınız işin çok kıymetli olduğunu bilmenizi istiyorum. Genelde şöyle bir hava var. Emekli olduğunuzda ya evde oturuyorsunuz ya da kahveye gidiyorsunuz. Genel tablo böyle. Baktığınızda Türkiye'de anlayış böyle. Onun için böyle bir Celal Başkan yanıma gelsen sen benim. Gel başkanım sen ya. Senin emeğin çoktur, gel burada. Onun için böyle bir derneğin olması gerekiyordu. Sevgili başkanım bir gün gelip bahsettiğinde seve seve memnuniyetle olabileceğini söyledik. Zaten daha önce de ben derneğe uğramıştım. İçerenköy'de küçük bir alanda Bir şeyler yapmaya çalışıyordu. Başkanım söyledi. Burada gerçekten güzel işler yapıyorlar. Ben kendisine, tüm yönetici arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Tabii önümüzde bir genel seçim var arkadaşlar. Seçimler 3 ay kaldı. Bir siyasetçi siyaset de yapacak. Öyle mi sevgili başkanım? Söylememiz gerekiyor. İstanbul'da, Türkiye'nin her tarafında iddialarımızı devam ettirmek zorundayız. Ve İstanbul'u, Ataşehir'i, diğer ilçeleri kazanmak zorundayız. Mevcut siyasal iktidar İstanbul'la ilgili, ilçelerle ilgili çok ciddi baskılar olacak. Daha şu anda kampanyalar başlamadı ama ben iddia ediyorum tekrar yeniden İstanbul'u, Ataşehir'i, diğer ilçelerin hepsini alacağız. Bu anlamda da sizlerin burada bulunan dostlarımızın hepsi bu alanda o gün görev düştüğünde gençlere taş çıkaracağına eminim. Onlardan daha iyi çalışacağına eminim. Sevgili başkanım, iyi ki varsınız, iyi ki derneği kurmuşsunuz. Emeklerinize sağlık. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.